Beni bırakmamışsın.
Bütün gece ateşler içinde yandın. Çok ızdırap çektin. Durmadan da sayıkladın.
Ne dedin?
Aziz'i çağırdın.
Onu şikayet etmeyeceksin değil mi? Fransızlara vermeyeceksin onu.
Ben onu hep bekledim.
Hep bekledin mi? Ona kinin yok mu?
Benim yavrum Zülfikar'ım seni o halde görse Aziz'in yaptığını yapardı. Bir an bile beklemezdi. Şehit oldu benim kuzum. Aziz onun hep arzuladığı makama varması için vesile oldu. Mevla böyle yazmış şehadetini. Sen yüreğini ferah tut. Bütün bu acılar geçecek. Her gecenin bir sabahı var. Hı?
Aziz iyi olsun, emniyette olsun. Ben başka da bir şey istemem. Ne ayağımın acısı kalır ne de yüreğimin. Gayrı bundan böyle de kimse benim canımı yakamaz.
Kalk hele kalk, düğüne hazırlanacaksın.
Rahat bırak kızı!
Sen karışma ihtiyar. Kalk. Daha göreceklerin yeni başlıyor.
Kolay gele Aziz.
Hoş geldiniz ağalar. Hoş bulduk abi.
Bütün şehir Fransız delegeyle özentilerini ettiklerini konuşur. Yaptığın iş her yüreğin harcı değildir Aziz. Büyük yiğitlik ettin.
Büyüklük yapıp gelmişsiniz. Var olun, eyvallah.
Davetine icabet edemedik. Ayıbımıza karşı hediyelerimizi kabul et.
Beni mutlu ettiniz. Var olun. Lakin lüzum yoktu.
Kabul et ki biz de sana yardım edelim. Can dostumuzun evladı. Senin yaptığından sonra kenarda kalmayı kendimize yediremedik Aziz. Aramızda bir karar aldık. Seni destekleyeceğiz. Lakin sana yapacağımız yardım hiç kimse bilmeyecek, hiç kimse duymayacak.
Monsieur Pierre, yeğenim Aziz'in yaptığı saygısızlık karşılıksız kalmayacak.
Elbette. Aksi düşünülemez.
Aziz'in atölyelerini açmasına asla izin vermeyeceğim. Bu şehirde ona bir hayat hakkı kalmadığını anlayacak.
No, no, no. No, Monsieur Galip. Aksine karışmayacaksınız. Aziz atölyelerini açacak. Sakin olun Monsieur Galip. Hayat akıllı oynaması gerek bir oyun. Herkes elimizin altında. Bankerler, tacirler, sancak valisi, emniyet müdürü. Bırakın çalışsın, çabalasın, ter döksün. Bu uğurda hayatını, umudunu ortaya koysun. Tam her şey oldu, her şey başarılı dediği anda... Boom. Onun elinden bütün umudunu çekip alacağız. Çünkü bir insanın elinden alınacak en büyük şey onun umududur.